Arkadaşlar merhabalar.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Partisi'nin Silivri cezaevinde tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ile diğer tutuklu belediye başkanlarını ziyaret etti.
Bugün Silivri'de Ekrem Başkan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu ve çok sayıda arkadaşımızı ziyaret ettik.
Ziyaretin ardından basın mensuplarına açıklama yapan Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. Olağan ve 21. Olağanüstü kurultayları iptal davası hakkında açıklamada bulundu.
Bir yandan tüm Türkiye'de yürüyen süreçlerle ilçe ve il kongrelerimizin tamamlanıp kurultayımızın delegelerinin belirlenecek olması bütün arkadaşlarımızın içini rahatlattı. Ben hepsine, hepinizin sorularında defalarca dediğim gibi zaten bu işlerin sonuç değil süreç odaklı olduğunu, partiyi yıpratmaya çalıştığını söylüyorduk ve bu amaca hizmet etmemek lazımdı. Ama tabii son sefer kayyum kararıyla birlikte ister istemez tartışmalar bir kez daha alevlendi. AK Parti Yargı Kolları Başkanı'nın yapmaya çalıştığı mesele zaten partiyi tartıştırmak, tedirgin etmek. Bütün ümitleri şu, kendi partilerini büyütemedikleri için onları geçmiş CHP'yi küçültmeye çalışıyorlar. Acaba bölebilir miyiz, tartıştırabilir miyiz?